Merhaba sevgili boğalar. Bugün 21 Eylül cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün bazı konularda gizli görüşmeler yapabilirsiniz. Kimi noktaları herkese yansıtmadan sadece küçük bir grupla ele alıp tartışmayı şu an için daha uygun görmeniz söz konusu. Ee, bu özellikle günlük hayatınızda ve iş hayatınızda var olan bazı çözümler için, sorunların çözümü için gerekli de olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 21 Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne girişken, canlı enerjiler veriyor. Çok hevesli ve sabırsız hissedebiliriz bugün kendimizi. Ee, günün ilk saatlerinde ay Merkür karşıtlığı özellikle daha sabırsız ve e, meraklı düşüncelere neden olabilir. Ay 04.25'ten itibaren boşlukta ilerleyecek bugün sabah saatlerinde ve günün geri kalan kısmında ay boşlukta olacak. Bu nedenle zihinsel olarak birçok konuyla ilgilenebiliriz ancak konsantre olmakta zorlanabileceğimiz için girişimlerimizden sonuç almamızda zor olabilir gün içerisinde. Genel olarak ilişkilerinizde denge ve uyum sağlama konusunda dikkatli olmalıyız bugün. Satürn ve Plüton arasında sekstil açı etkinleşecek, ee, özellikle uzun vadeli işler ve yatırımlar için ciddi ve kararlı adımlarda destekleyici olacaktır bu görünüm. Yarın tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.